Öyle söyledim yani. Oyun mu oyun. Hadi başlayalım.
Merhaba, ben Ruhi Çenet. Dünyanın yaşayan en küçük insanı 62.
Abi bir şey soracağım. Sizde problem var mı? YouTube bütün videoları 480p açıyor. Ben böyle video fark etmiyorum. İzliyorum 3 dakika falan. Sonra diyorum ki Allah Allah ya, bu videoların kalitesi niye böyle bok gibi yani. İğrenç kusmuk gibi. Sanki böyle biri böyle cilalanmış mermere tükürmüş. Üstüne de sonra domates yemiş. Kabuğu dişine takılmış. Onu yapıp geri tükürmüş gibi. Değil mi? Prizmans.
Sa.
Tarla basma saati gelmiş. <laughs> Çok teşekkür ederim. Cömert Netro hoş geldin. Çok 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 teşekkür ederim. Hoş geldin tekrardan. God damn. Çok teşekkür ederim. Tekrar eden Cömert Netro. Maaş yattı ayın biri. <laughs> Bence Prizmans Bitcoin milyoneri, bilmiyorum. Çok teşekkür ederim. Şimdi neyse işte 480p videolar oynatıyor 3. dakika. Ama bak bunun da güzel bir tarafı var. 3 dakika video bok gibi oynuyor. Sonra bir anda geri 1080p çekiyorsun. Diyorsun ki öf.
Merhaba, ben Ruhi Çenet. Dünyanın yaşayan en küçük insanı 62.8 santimetrelik Jyoti Amge'nin sıra dışı yaşamına hoş
Ana Han teşekkür ederim. Giftler için çok çok teşekkür ederim. Gift sabatanlar maid kostümü giymemi istiyorlar. Bağış atanlar hayatta kalmamı istiyor. Şaka şaka. <laughs> Devam.
geldiniz.
Hello.
I was really surprised when I saw you. You were even shorter than what I expected. How tall are you?
मेरी हाइट 24 इंच है और मेरी एज 28 इयर्स है।
Oha, benden 4 yaş genç.
What is your weight?
मेरा वेट 6 kg है पूरा। अगर
Ana, oğlum 6 kilogram.
मेरा पैर में belt
Ben bir şey diyeceğim. Şimdi benim buna şaşırmam ofansif bir şey mi? Hani ofansif olmaması lazım bence. Evet. Yani değil.
भी लगा
Çünkü bir hassas bir konu gibi geliyor. Hani yanlış bir şey söylemek istemem yani.
है तो वैसे तो 5 kg है।
5 kilo.
When you were first born,
Çok tatlı ama bu arada. Peki bir şey diyeceğim. Çok tatlı demek ofansif mi? Ayrıca hoş geldin.
what was your height and weight?
मेरा 3 पाउंड कुछ वेट था। हाइट मुझे इतना याद नहीं।
Şaşırtıcı yani gerçekten.
When did you stop growing?
मेरी हाइट स्टॉप जब मैं 3 साल की थी तब से मेरी हाइट बढ़ना स्टॉप हो गई थी। डॉक्टरों ने बताया कि मुझ में जो कमी है वो है हार्मोन्स की कमी है, इसलिए मेरी हाइट नहीं बढ़ रही।
Allah Allah.
3 yaşından 28 yaşına kadar vücut ölçülerinde neredeyse hiçbir değişiklik olmamış olan Jyoti, ilkel cücelik adı verilen bir genetik bozukluğa sahip. Doktorlar anne ve babasından bir mutant genin kalıtım yoluyla geçtiğini söylüyorlar. Ağzındaki dişler bile yüzüne büyük geliyor. İncecik sesi ve küçücük vücudu onu Hindistan'ın Nagpur şehrinde herkesten farklı bir hayatı yaşamaya mecbur bırakıyor.
Şaşırtıcı.
Can you do hard physical activities
Hormon ilacı bulunmazsa Messi. Messi'de de öyle bir şey vardı. Messi hormon ilacıyla mı uzuyordu yoksa hormon ilacı aldığından mı küçük kaldı? Messi de değil mi? Öyleydi. Ben tam bilmiyorum onu. Değil mi? Messi hormon ilacı aldığından dolayı uzuyor. Aynen. Evet, ilaçla uzuyor.
like running, jumping?
नहीं, मैं दौड़ नहीं सकती हूँ और जंपिंग भी नहीं कर सकती हूँ।
Allah Allah.
सिर्फ मैं स्लो धीरे धीरे चल सकती हूँ।
Olmak istiyorum diyor ki bu kız ohi oluymuş.
Your clothes are specially tailored for you.
Çok ayıp.
You don't buy clothes from toddler store.
मैं बाहर अगर शॉप करने जाती हूँ तो लोग मुझे फ़ोटो के लिए इतना
Bu bence ayıp bu arada. Fotoğraf için taciz edilmesi. Ama şimdi şöyle bir şey var. Hindistan şeyiyle çok meşhur. Bunu hep sürekli şaşırdığımdan size gösteriyorum yani.
Ankara Messi abi Azerbaycan'dan selamlar Aybalam.
People really love to stare. They just watch and they track you and they track every move.
Hani Hindistan böyle bir yer.
Let's see how many people you can see right now who are watching me, who are following me, who are probably looking back at this camera.
Hindistan bu suyla meşhur olduğundan dolayı okey diyorsun ya. <laughs>
You basically make a whole crowd just by sitting here. You're an anomaly.
Abi çok ya bu ne oğlum? Neyse devam.
परेशान कर देते कि मुझे घर वापस आना पड़ता है, शॉपिंग रह जाती है।
Oha.
तो मैं अपने ड्रेस डिज़ाइनर करती हूँ।
O kötüymüş lan.
What is your shoe size?
मेरे शूज़ का साइज़ मुझे नहीं पता है क्योंकि मेरे पैर में प्रॉब्लम है, इस वजह से मैं बड़े शूज़ पहनती हूँ।
Can I take you? Your feet.
Ayaklarının yüzey alanı çok küçük olduğu için ayakta dengede duramayan Jyoti, yürüyebilmek için çorabının içine plastik bir kalıp giyiyor.
Özel çorap.
Yani ayağını büyütüyor.
It's around 8.2 centimeter. It's very small.
Ayak bilekleri ise bazı insanların parmaklarından bile daha ince.
Can you wear this hat?
Hoppa bir dakika. Hoppa mı dedi Ruhi orada? Dur ben. Hoppa <laughs> ne? Niye herkes hoppa yazıyor? Ben bir şey görmedim dur.
बड़े shoes पहनती हूँ।
Can I take you?
<laughs> Özür dilerim. Özür dilerim. Gerçekten <laughs> özür dilerim.
Wear this hat?
हाँ।
That's also very big.
Thank you.
I heard about your leg fracture. Has it healed?
नहीं, अभी तक के ठीक नहीं हुआ क्योंकि हार्मोन्स नहीं बढ़ते हैं, इस वजह से मेरे जो fracture होते हैं वो जल्दी ठीक नहीं होते।
Abo şey. Aa bak bu üzücü bu arada.
Do you have any difficulty while doing the daily tasks, like holding a fork or washing your hands?
अगर कहीं ऊंचाई पे सामान है तो मुझे किसी की हेल्प की ज़रूरत होती है, या फिर अकेले बाहर जाना है तो फिर किसी के साथ जाना पड़ता है।
Adam 22118 diyor ki Ruhi 20 yaşında o.
घर में तो मेरे रूम में भी सब कुछ मेरे हाइट का है, तो घर में मैं अपने खुद से
28 hatta. Ama hani güzel bir şey, ailesi çok şey yapmış hani bayağı adapte etmiş hayatlarını yani. O yüzden
कर लेती हूँ कुछ काम मेरे जो होते हैं personal. Hand wash करते समय मुझे गोद में उठाना पड़ता है।
daha zor bir aileye de düşebilirdi yani. Bayağı tatlı bir şey yani bu olay.
How was your childhood? How was your school life?
Bayağı destek çıkmışlar yani.
मेरी स्कूल लाइफ बहुत डिफरेंट थी क्योंकि मैं नॉर्मल बच्चों के साथ बाहर मतलब खेलने नहीं जाती थी, लेकिन मैं क्योंकि इतनी नाजुक थी कि अगर मुझे धक्का भी लग जाता था तो मैं गिर जाती थी, मेरा पैर फ्रैक्चर हो जाता था या फिर कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आ जाती थी। मैं स्टाफ रूम में रहती थी टीचर्स के साथ, और मेरे लिए फैमिली ने छोटा डेस्क बेंच बना के दिया था।
Ana. Küçük sıra.
और फिर जैसे जैसे मैं बड़े क्लास में जाने लगी, सारे बच्चों को मेरे बारे में पता चला कि मैं बहुत छोटी हूँ।
What is your level of education?
मैंने अभी MA complete कर लिया।
Wow.
What the fuck amık işte. Hepimizden 70 kat daha diploması var.
As an adult and also as a very special person, can you
Gerçi hani niye olmasın ki? Ben çok şaşırdım ama sadece hani normal yüksek lisanslı biri gelse aynı tepki veririm bakın. Asıl mıyım değil bu açıklama.
make your own decisions or do you have to consult your parents?
मैं
Ofansif değil bu. Hayır.
अपनी personal life में खुद का अपना personal decision लेती हूँ, और वैसे हर काम में अगर कुछ काम जो इम्पोर्टेंट होता है तो वो हमेशा फैमिली के डिसीजन से करती हूँ।
Do you have your own smartphone, own wallet, own bank account?
Chat. Nasıl bir tık ofansif? Şimdi bak şuna şaşırmam benim nasıl ofansif? Zor hayat koşulları yaşayan bir insanın çoğumuzdan daha yüksek bir eğitim seviyesinde olmasına şaşırmam nasıl ofansif oluyor ki? Ha? Aynen Kaan aynen. Ayrıca hep bak kuyumu kazıyorsun. Hep bak fark ediyorum.
<laughs> नहीं, हाँ मेरी खुद की है,
Yalan dünyadaki özürlü adamın oyuncak bebeğine benziyor.
Bak bu çok kötü işte.
सब कुछ मेरा खुद का है।
Bu yarrak gibi bir yorum işte bu yaptığın senin.
I brought this for you.
Bu çok tadımı kaçırdı bu mesaj.
Can we see your weight? Hoppala. You're very light.
Hoppala diyorsun. <laughs> Ruhi. Tatlı davranıyor. Hoppala demesi çok komiğime gidiyor.
6.5, maybe the clothes. Yeah, clothes put on.
6.5. Yeah.
You're only 62.8 centimeters. I have a baby, 7 months old. She's 80 centimeters, but you are
Ruhi'nin bebeği mi var lan?
62.8 centimeter.
What?
What is your food proportions as the world's shortest person?
Ne?
मेरा जो खाना है वो नॉर्मल खाना होता है और बस इतना है कि मैं बहुत थोड़ा सा खाती हूँ। मैं वेजिटेरियन हूँ, मैं नॉर्मल खाना खाती हूँ। फास्ट फूड भी बहुत पसंद है मुझे। मुझे पिज़्ज़ा, नूडल्स, मोमोज ये सब कुछ पसंद ज़्यादा खाती हूँ।
When you go to a restaurant and order a burger
Momo ne acaba?
A eksi alt çizgi CS diyor ki Kaan abi öncel.
or pizza,
Öncel.
can you finish it until the end?
नहीं, इतना सारा मैं नहीं खा सकती पिज़्ज़ा बर्गर। मैं पिज़्ज़ा का एक स्लाइस खाती हूँ।
What's your daily routine?
What?
I mean, when do you wake up? When do you sleep? What do you do in between?
मैं रात में बहुत लेट सोती हूँ, 1-2 बजे सोती हूँ। दिन में भी लेट उठती हूँ, 12, 1 बजे, 2 बजे उठती हूँ और फिर उठते बराबर व्हाट्सएप चेक करती हूँ और इंस्टाग्राम, वैसे तो सारी social media check करती हूँ।
Benim lifestyle işte.
You're also very active on social media, especially on Instagram, which I follow. <laughs> You like to take a lot of pictures. You like dresses so much. How many dresses do you have?
मैं बहुत सारी अलग अलग तरह से photo update करती हूँ और मेरे पास
Kız İngilizce değil ya, Hintçe konuşuyor. Ruhi hemen Hintçeyi anlayıp çevirip İngilizce konuşuyor.
इतने सारे ड्रेस हैं कि मैं बता भी नहीं सकती हूँ।
And you also like to do makeup a lot.
मुझे मेकअप करना बहुत पसंद है। मैं बिना मेकअप से कहीं पे भी नहीं जाती हूँ, हमेशा मेकअप में रहती हूँ।
Evet.
To compare, can I see your hand?
Ruhi Hintçe biliyor ki bu arada. Ben şakasız dedim bunu. <laughs> Ruhi Hindistan'da okumamış mıydı zaten?
Like your hand on my hand.
<laughs> Çok yani taşak geçiyor mu gibi her şey niye benim dediğim ciddiye algılanmıyor ki?
Also, you made some makeup on this. That looks very nice. And your nails, what do you do with your nails? How did you make it like curvy?
I don't know.
<laughs> To compare, this is my phone.
Belki de bilmiyordur.
Can you hold my phone?
Translator da vardır ama o da bilir.
Do you feel comfortable holding the phone and the everyday items?
और मेरे हाथ में ये फ़ोन बहुत बड़ा दिखता है, इस वजह से मैं छोटा फ़ोन यूज़ करती हूँ,
Bayağı büyük gözüküyor lan gerçekten.
Comfortable.
IPhone.
Can I see your palm? Your tallest finger is 1.5 centimeters.
जब मैं 12 साल की थी तब मेरा सबसे पहला Guinness world record में नाम दर्ज हुआ।
Asker telefonu lazım.
बाहर जब लेके जाते थे लोग, mummy पापा, तो मुझे लोग बोलते थे कि ये इतनी छोटी है, ये कैसे रहेगी, इसकी life कैसे होगी।
Evet. Doğru bir yorum. Bak ya nasıl bakıyorlar ya. <laughs> İnanılmaz ya.
लेकिन जब से Guinness world record में मेरा नाम दर्ज हुआ है तब से मेरी लाइफ पूरी चेंज हो गई है। मुझे एक नई पहचान मिली और पूरे World में मुझे लोग पहचानने लगे Guinness world record की वजह से।
Amık ya. Rahatsız edici yani.
जब से रिकॉर्ड मतलब जैसे टीवी चैनल पे या न्यूज़ चैनल पे मैं आने लगी, धीरे धीरे फेमस होने लगी और फिर जैसे मुझे सारा जो करियर है वो एक्टिंग में ही करना चाहती हूँ।
Ha, tam ben de onu diyecektim var ya aslında oyuncu falan olabilir yani.
मेरा यही जॉब है कि मैं अलग अलग जगह जाती हूँ और टीवी शोज़ करती हूँ, शूट्स करती हूँ, तो यही मेरा प्रोफेशनल जॉब है।
Ha bak işte. Yani
You are very famous. When we look at a movie star, we may not recognize him or her, but there is no chance to miss you. You are the world's shortest person, and there is only one person which deserves that title.
<laughs> Thank you.
Do you like attention?
बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है, हर जगह पूरे वर्ल्ड में मुझे बुलाते हैं, इनवाइट करते हैं शोज़ में, हर जगह पे सब लोग इतनी रिस्पेक्ट करते हैं। अगर घूमने जाती हूँ कहीं पे भी तो सब लोग पहचान लेते हैं और फ़ोटोज़ के लिए बहुत पीछे पड़ते हैं, सेल्फी सेल्फी करते हैं, तो बहुत मुश्किल होता है।
Komple pano yazmışlar.
How many world records do you hold?
Dünyanın en kısa kızı hoş geldin yazmış.
मेरे Records smallest girl का है, स्मॉलेस्ट वुमन का है और short small hand का है,
Guinness'e girdiğinde para veriyorlar mı acaba? Ya da böyle yani bir şey veriyorlar mı sana yoksa hadi ünlendin artık falan mı diyorlar?
Small foot का है और अभी आगे पता नहीं।
What are your dreams? What do you want in the future?
Hepsini almış ya IQ, bize ne kaldı?
मेरा
<laughs> Yani dünyanın en kısa insanı konusunda kapışmak istiyorsan geçmiş olsun, evet.
Dreams यही है कि मैं बहुत इससे भी ज़्यादा बड़ी एक्टर बन जाऊँ।
Yani
Do you think that there will be a movie about your life?
नहीं, अभी तो नहीं पता, शायद बनेगी।
Do you have any plan for marriage in the future? You're 28 years old.
<laughs> मैंने कभी भी नहीं सोचा और मैंने कभी भी नहीं सोचा कि मैं कभी शादी करूँगी या फिर मेरे बच्चे होंगे, ये सब कुछ मुझे नहीं पसंद, मतलब मुझे नहीं
bayağı ünlü hayatı yaşıyor gibi bir enerjisi var. Chat ya, dünyanın en küçük penisi kaldı. Onu alabilirsiniz. <laughs> Ben almazsam ama. Şaka yaptım.
करना है।
What
<laughs> Bende o.
did you feel when you first met the world's tallest person?
Aldım abi.
He's 251 centimeters.
4.81 rekor muymuş?
मैं सुल्तान कोसान से Guinness world record के शो में मिली थी और जब मैंने उनको फर्स्ट टाइम देखा तो मैं नीचे खड़ी थी उनके सामने, तो उनको मुझे ऐसे देखना पड़ रहा था और मैं उनको देख के बहुत शॉक हो गई थी कि इतने
Bence bu arada dünyanın en kısa insanı olmak dünyanın en uzun insanı olmaktan daha kolaydır ya.
Toll भी, मतलब इतने भी टॉलेस्ट हो सकते हैं।
What are the advantages of being too short?
Ya da öyle geliyor, bilmiyorum.
फ़ायदे ये है कि सब लोग बहुत रिस्पेक्ट करते हैं, कहीं पे भी गए तो बहुत मतलब बहुत सारे सब लोग ब्लेसिंग देते हैं और अच्छा लगता है।
What do you enjoy the most? What are your hobbies?
मुझे मस्ती करना बहुत पसंद है। मैं फ्रेंड्स के साथ रहती हूँ और अपना फ़ोन में सोशल मीडिया में रील्स बनाती हूँ। बस ये मेरी सब हॉबीज़ है।
Acaba Instagram'ın ne kadar ünlü?
If you had the chance to be born again, would you like to be like this or would you like to be taller?
Çok sosyal medyadan bahset çünkü.
मैं अगले जन्म में नॉर्मल लेना चाहती हूँ, नॉर्मल जन्म लेना चाहती हूँ, tall.
What do you think is the meaning of the life?
Benim de şaka yapma hobim var bu arada. O yüzden ortak noktamız.
अगर
Benim hobim de şaka yapmak. Fark ediyorsunuzdur zaten. Extreme mizah akışından.
हम अपनी लाइफ अच्छे से एंजॉय करें तो बहुत अच्छी भी है और बहुत मुश्किल भी है हमारी लाइफ।
1 milyon takipçisim var. What?
हमने हमारे लाइफ को बहुत अच्छे से एंजॉय करना चाहिए और बहुत अच्छे से, अगर कितनी भी प्रॉब्लम हो तो हमेशा मुस्कुरा हंसते रहे, अपने आप ही प्रॉब्लम दूर हो जाती है।
Evet abi çok komiksin.
<laughs> भगवान को ये thanks कहना चाहती हूँ कि मुझे इतना छोटा तो बनाया, अच्छा भी, मतलब पूरे वर्ल्ड में फेमस भी किया और इतनी रिस्पेक्ट भी दी मुझे कि अगर हमारे लाइफ में कितनी भी ज़्यादा प्रॉब्लम आ जाए उसे फेस करें और हमेशा अपनी लाइफ एंजॉय करें, हमेशा खुश रहें।
Jyoti'nin bakış açısından dünya nasıl gözüküyor?
वो अलग है ना।
Jyoti'nin bakış açısından dünya böyle gözüküyor. Eğer buraya elini koymak isterse imkansız bu. You are Jyoti's sister, elder sister.
Garip oldu lan böyle bakınca.
What she likes,
Bunu ben de bir kere denemiştim biliyor musunuz? Bonnie nasıl görüyor acaba diye böyle bir düşündüm. Tam Bonnie'nin olduğu hizadan yere yattım, böyle biraz ilerledim. Algın şaşıyor bayağı.
what she doesn't like. What is her personality like?
ज्योति यानी हम चार बहनें एक भाई है, जिसमें हमारे फैमिली में ज्योति सबसे छोटी है। उसको तो हमने यानी छोटेपन से ही बहुत छोटा देखा, एक डॉल के जैसे उसको। ये हमारी शादी हो गई फिर भी हम उसको गोद में लेकर घूमते हैं, तो हमें ऐसे लगता नहीं कि वो मतलब <laughs> बड़ी है एज में, क्योंकि वो अभी 29 की हो गई है।
Ofensif bir şey söylememiştim. Hemen hemen yakalamayın.
और ज्योति को फ्रेंडशिप करना काफ़ी अच्छा लगता है, वीडियो बनाना, कोलैबोरेशन करना, और उसको तो अपनी पर्सनल बातें शेयर करना, वो तो अपने मोबाइल में रहती है, अपना सब कुछ पर्सनल रखती है, हैंडबैग उसके रूम में किसी को बैठने नहीं देंगी।
Gıcık biri geldi kulağa böyle deyince. Bir zorba geldi biraz.
कभी कभी गुस्सा भी आता है कि ये छोटी रह के हमसे ऐसे करती है, अपना मोबाइल नहीं दिखाती है, अपना पासवर्ड नहीं बताती है।
Jyoti çok nazik bir insan. Sadece hafif değil, sadece küçük değil, aynı zamanda büyük bir kalbi var. Onu tanıdıkça gerçekten büyük saygı duyuyorsunuz. Bize çok şey öğretiyor. Hayat felsefesi çok güzel.
Takıları, kıyafetleri ve makyajıyla sanki her an kamera karşısına çıkacakmışçasına yaşayan Jyoti, gününün büyük çoğunluğunu sosyal medya hesaplarında geçiriyor. Her ne kadar oyunculuğa büyük bir heyecanla bağlı olsa da akademik kariyerini de yüksek lisans seviyesinde büyük bir özveriyle tamamlamış.
Allah Allah.
Kırılgan bir çocukluğu pozitif tutumuyla onaran, kırdığı rekorlarla hayatını kökünden değiştiren dünyanın en küçük insanı Jyoti Amge ile tanıştığım için kendimi ayrıcalıklı hissediyorum.
Güzel bir videoydu ha.
Daha önce dünyanın en uzun insanı olan 2 metre 51 santimetrelik Sultan Kösen'le de bir video çekmiştik. Sultan Kösen belgeselini de izlemeyi ve yeni videoları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
God damn. Güzel bir videoydu, evet. Sizi tebrik ediyorum hiç ofensif şaka yapmanızdan ötürü gerçekten öncelikle. Kaç tane yakaladım.
Biber salçaları.
Hala olmuyor musun? Evet.
SCP-049 varsa.
<laughs> Başarılı chat.